Kader yüzüme hiç gülmese de, Yüce Mevlam beni affetmese de, giden yıllarım, giden gençliğim geri dönse de, unuttum aşkını, maziye gömdüm. Ne yüzle bakacaksın benim yüzüme? Kastı var zalimin sanki canıma. Kız ne şiirler yazdım, ne şiirler yazdım senin adına. Unuttum aşkını, unuttum aşkını, maziye gömdüm. Artık yazmıyorum bu son sözlerim. Mahşer günü senin yolun gözlerim. Yüreğim çok yandı, söndü gözlerim. Unuttum aşkını, unuttum aşkını, maziye gömdüm. Bu şiir benden Güven'in dayısına Mustafa Duman, Sandı köyüne gelsin. Baş tacısın yegen.